Biri okyanusun ortasına gizlenme kalkanı yerleştirmiş. Bu kesin Starscream'in işidir.
Ha, benim için güneşte eğlence yok. Neyse, en azından bir şey kaçırmadım.
Bakın, dünyanın siber gezegen anahtarı. Çok basit bir hareketle yeni bir çağın başlangıcına tanık olacaksınız. Starscream çağı!
Ah, yine o ses.
Ama neden? Neden omega frekansı?
Acil durum güç kaynağını başlatalım.
Omega kilidi. Üçüncü anahtar takıldı.
Primus'un ışığı adına.
Optimus, bu kara delik mi acaba?
Bilmiyorum.
Çok korkuyorum Optimus. Neler oluyor? Çok kötü.
Hiçbir fikrim yok Bat. Ama bir şeyden eminim. O da görevimizi artık gizli tutamayacağımız.
Vay canına. İyi ki bu ekipteyim.
Hissedebiliyorum. Bu Primes'ın ışığı.
Bu nasıl bir his Starscream?
Senin tahmin edemeyeceğin bir his. <laughs>
Bunun gerçek kara delik olduğunu sanmıyorum. Sadece uzay köprüsünden görünen bir görüntü.
Yani kara delik hepimizi kozmik bir karışıma dönüştürmeyecek, öyle mi?
Yapma Lori, şimdi saçmalıyorsun. Biz daha çok kokteyle benzeyeceğiz.
Siz çocuklar neden bahsediyorsunuz? Bence durum öyle değil. O enerji patlaması muhtemelen uzay köprüsünden geldi. Kara delikten değil.
Muhtemelen mi? Elinizde veri yok mu?
Biraz sabırlı ol profesör. Işıkları getirmeye çalışıyorum burada. İşte oldu.
Durum nedir?
Enerji kara delikten gelmiyor ama uzay köprüsünden de gelmiyor. Doğrudan Cybertron'dan geliyor.
Sanırım bir teorim var. Vector Prime, bana yardım eder misin?
Elbette. Henüz tamamlanmadı ama mesajın çoğunu deşifre edebildik.
Bu Cybertron.
Mekanik bir dünya.
Transformerların dünyası bu.
Evini özledin mi Joel?
He? Ha, hayır, unuttun mu? Ben de Cybertron'dan değilim. Ne var canına? Size bunu söylemeyi unuttuğuma inanamıyorum.
Sanırım.
Omega kilidi.
Ve siber gezegen anahtarları.
Onlar birlikte Cybertron'a mı gidiyor?
Bu da mesajın kesildiği yer.
Bu inanılmaz ama ne anlama geliyor?
Bunun anlamı Hotshot, siber gezegen anahtarlarını ve Omega kilidini Cybertron'un çekirdeğine götürmemiz gerekiyor.
Evet, bunu biliyoruz. Ama onları oraya götürünce ne olacak?
Tahminime göre bu mesajın kesildiği yer Lori.
Yani demek ki mesaj brownie tarifesi değildi.
Brownie mi? Brownie mi? Şu saçma brownie'leri unutur musun artık sen?
Sakin ol Kobe.
Kara deliği kapatmanın bir yolunu bulmamız gerek.
Yaşadığımız her şeyden sonra yine başa dönmüş gibiyiz, değil mi?
Nasıl hissettiğini biliyorum Hotshot ama ne olursa olsun ümidimizi kaybedemeyiz.
Sorunumuz var Optimus.
Ne oldu?
Bu Megatron'a benziyor. Çok büyük bir geçiş kapısı. Yanında bir ekiple geliyor olmalı.
Muhtemelen Starscream'i arıyordu.
İyi, birbirlerini yok etsinler.
Ama Megatron Starscream'i bulduğunda birçok masum insan savaş esnasında hayatını kaybedebilir.
Megatron'u durduramayız ama belki onu yavaşlatabiliriz.
Otobotlar, gidiyoruz. En önemli şey bu savaşı gizli tutmak. Kimsenin, ne otobotların ne de Decepticonların kamuflaj kalkanından çıkmasını istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Megatron'la karşılaşmak için sabırsızlanıyorum.
İnsanların güvende olmasına sevindim. O zaman dikkatli olmam gerekmeyecek.
Sanki endişelenecek başka şeylerimiz yok. Keşke Decepticonlar anlaşmazlıklarını başka bir yerde çözseydi.
Vector Prime, pozisyonumuzu aldık.
Geçiş kapısını açıyorum.
İşte gidiyoruz.
Pekala gidelim. Birkaç tane Decepticon'a doğru yolu gösterelim.
Dikkatli olun. Megatron'un ekibinin kaç kişi olduğunu bilmiyoruz.
Ben bugün kestirmeyi aldığımız için seviniyorum.
Çocuklar, kamuflaj kalkanının dışını gözlemlemeliyiz.
Tamam.
Demek burası kir gezegeni.
Yaklaştın. Burası dünya.
Ve işte karşılama komitesi.
Scourge?
Merhaba Optimus Prime.
Artık Megatron'la mısın? Buna şaşırdığımı söyleyemem.
Bu tuhaf. Uzay köprüsü sabit değil.
Şimdi bulunduğumuz tehlikeyi kendin görebilirsin.
O kara delik her şeyi mahvedecek.
Yaşamak istiyorsak birlikte çalışmalıyız. Bunu neden anlamıyorsun Megatron?
Benim çok daha acil işlerim var Optimus Prime.
Sen Starscream'in peşindesin.
Demek biliyorsun. O zaman tartışmamıza gerek yok. Hoşça kal Optimus Prime.
Hiç sanmıyorum. Evreni kurtarmak için seni ikna edemeyebilirim. Ama dünyada daha fazla sorun çıkarmaman için ikna edebilirim. Hiçbir yere gitmiyorsun Megatron. Buna asla izin vermeyeceğim.
Şimdi kim karışıyor?
Ben!
Ben de istiyorum.
Bunu tak bakalım.
Hayır, teşekkür ederim.
Hey, buraya gel.
Alright.
Kalkandan çıkıyorlar.
Kendini koru hain.
Hayır. Hayır. Ne oluyor? Nasıl yapar?
Daha fazla yaklaşamayız. Kalkanı terk eden Decepticonlara dikkat edin.
Sana ne oldu? Butler, sen Decepticon değilsin.
Landmine, dinle. Ben ve sen eski dostuz. Ve canını yakmak istemem. Ama yapmam gerekeni yapmalıyım. Siber anahtarı gücü. Git Landmine. Hadi kaç.
Butler, ne yaptığının farkında mısın?
Sana git dedim.
Landmine, burada sorun nedir?
Butler, onu ben büyüttüm.
Ne?
Pekala. Canavar savaşı istiyorsanız istediğinizi vermeye hazırım. Titreyin ufaklıklar çünkü kaderiniz artık benim ellerimde.
Kimse Scourge'ün inanılmaz gücü karşısında duramaz. Çift ateş!
Pes et Prime, kazanamayacağını biliyorsun.
Asla!
Çok sıkıcısın.
Toplanıp gitme zamanı Megatron.
Şaka yapıyor olmalısın.
Bugün şaka yok.
Optimus, Leobreaker ve Snarl'ın durumu iyi değil. Onlara yardım etmeliyiz.
Megatron'a dikkat edin.
Tamam.
Evet, güç. Güç benim.
Bir tuhaflık var.
Zavallısınız.
Tamam, geliyorum.
Yeter! Şapşal sıçanlar.
Henüz değil Megatron. Roket fırtınası. Tam 12'den.
Ne oldu Megatron? Şimdi zavallı kim?
Sinir bozucu solucanlar. Cezanızı çekeceksiniz.
Bu da ne?
Bir siber gezegen anahtarına benziyor değil mi?
Öyleydi. Umarım bizim ekipten biri bulmuştur.
Neler oluyor?
<laughs> Yeni bir dünya siber anahtarı. Ne kadar harika.
Ha?
Yepyeni bir silah. Dünyanın siber gezegen anahtarlarının armağanı. Sevinmelisiniz. Ve şimdi güle güle.
Scattershot, Red Alert, Hotshot. Megatron!